otuz beş sene çalıştık. Çok affedersin, sırtımızda atletimiz kalmadı. O olmasa bir öbürüne verirsin, o olmasa denemek lazım.
Daha önce kime verdiniz?
Tayyip'e verdim.
Şimdi abla?
Ya şimdi karnımız doyacak diye bir karar yok şu anda. Ama Meral Akşener'e vereceğim. Kadın olarak güç vereceğim ona.
Meral Akşener. Yani Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani otuz beş sene çalıştım. Ne arkada var ne önde, eşeğin kuyruğu gibi ne uzadık ne kısaldık. Ama ayağında ayakkabısı olmayanlar trilyonluk oldu. Bizi beğenmiyor. Bizim vergimizde bizi beğenmiyor. Öyle değil mi? Aldığımız her nefesten vergi alıyorlar. Aslında buna bas, vergi alıyorlar. Ama ne yaptılar karşılığında?
En çok neyden şikayetçisin abla?
Yoksulluktan tabii ki.
Yoksul.
Adaletsizlikten. Bu kadınlara yapılan zulümler yok mu? Her gün bir kadın ölüyor, her gün beş kadın ölüyor. Kim önüne çıkıyor? Bu kadınların suçu ne? Kadın olmak mı? Sizi doğuran da bir kadın. Ama kimse sahip çıkmıyor kadınlara. İşte eğer kadınlara sahip çıkılmazsa hayatın hiçbir zaman bundan iyiye gitmez. Analardır her şeyi yapan. İnsan bir ek yumurtayı ikiye bölüp çocuğuna koyuyorsa beslenmesine, onlara sorarsan hepsi bir eli yağda bir eli balda diyor ki yo bizde öyle bir şey yok. Güllük gülistanlık, ama onu yaşayanlara sor. Bir adam asgari ücret alıyor, on beş bin lira kira veriyor, sekiz bin lira kira veriyor. Neyle verecek bir emekli? Ama onlar her şeyin en güzelini yapıyorlar. Oturup azıcık böyle bir açıp bir, bir yerleri bir baksalar, deseler ki aa bak bizim halkımız böyleymiş deseler.
Ben Kemal geliyorum.
İyi yapıyorsun, hoş geldin. <laughs>
Kimi destekliyorsunuz abi?
Abla mı? Ben Kılıçdaroğlu abi.
Ee, neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? Değişim şart.
Değişim şart.
Evet. Değişim şart. Değişim şart. Her zaman. Her zaman yenilik şart.
Tabii tabii. Her şey. Körü kör.
Bak geçen e, yirmi sene önce burada e, pazarcılar vardı. Şu an var mı? Yok. Değişim oldu bak. Bahçe oldu.
Ben diyorum ki Bayrampaşa'da oturuyorum ben. Diyorum ki ben ya belediye başkan da aynı. Bürge gitti öbürü geldi. Hiç taşı taş üstüne koymadılar. kırk senedir oradayım.
Taşı taşı üstüne koymamaların sebebi ne biliyor musun? Bizim halkımızın suçu. Bak şimdi şöyle bir şey var. Sen halksın, ben halkım, doğru mu? Belediye başkanı çalışmadığı zaman mahalle toplanacak. Bir dakika.
Bunu diyorum işte.
Mahalle toplanacak. Belediye başkanı kapısına gidecek. Kapıyı açmadı mı? Zorlayacak. Açmadı mı?
Kılıçdaroğlu her kapıya gitti. Kim açtı sanki?
Anlamıyorsun ki abla, sen beni dinlemiyorsun bak ama. Ben sana diyorum ki birisi çalışmadığı zaman biz halk olarak o kişinin çalışmasını zorlayacağız. Anladın mı? Çalışmadı. Kardeşim sana güle güle. Yenisi.
Şimdi yine çok tutucular var yani. Sen o bir şey yapamıyorsun.
Olabilir. Bak hayır bak şimdi azınlık çoğunluğu etkilemez.
Ben diyorum ki bunu beğenmedik bir daha öbürüne verelim. Onu beğenmedik bir daha.
Ha, biz de onu diyoruz abi.
Ben de şunu söylüyorum vatandaş olarak. yirmi yıl bekledik artık yetti. Emekliyim.
Ve şunu söylüyorum. Sonuna kadar değiştireceğiz diyorum. Değiştireceğiz. Biz değiştirirsek güzel günler göreceğiz. Demokrasi, gençler gelecek tabii. Demokrasi, demokrasi diyorsak, demokrasi diyorsak, inanıyorsak demokrasiye, o zaman ne yapacağız? yirmi yıl yirmi yıldan sonra değiştireceğiz diyoruz. Ben oyumu e, şey e, oyumu Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Çünkü artık yeter. Söz milleti artık yeter. Vatandaş konuşacak. Vatandaş artık. Biz konuşacağız. Biz konuşacağız artık.
Hoşuna gitmese başkasına
yirmi sene, yirmi sene artık. Bizi Kılıçdaroğlu iktidara geldi mi? Hiç gelmedi. Geldi mi? Gelmedi. O zaman onu deneyeceğiz.
geldi rahmetli.
İktidara gelirse, iktidara gelsin biz onu görelim, değil mi? Ne diyor? on beş bin lira, on, emekliye on beş bin lira vereceğim diyor. Benim için emekli, emekliyim. Benim için çok iyi para.
Abicim yanlış anlama ama ben onu desteklemiyorum. Niye diyeceksin?
Destekleme beni ilgilendirmiyor.
Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika dinle.
Ben görüşümü, ben görüşümü söylüyorum.
Dinlemiyorsun.
Senin görüşüne saygı duyuyorum.
Yok görüş, tamam görüş.
Ben görüşümü söylüyorum.
Hayır bak ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Bir dinle ama. Bak şimdi on beş lira sana vermesi önemli değil. Senin alım gücünü arttırması önemli.
Bak ben enflasyonu yenip daha da arttıracaklar. Söz verdi.
E on beş tamam on beş on beşi vermesi.
Kılıçdaroğlu söz verdi. Ne dedi? Demokrasi, bak demokrasilerde çare tükenmez. Ne dedi deme, şey Kılıçdaroğlu? Emekliye, emekliye. Bugün emekli oluyoruz ya.
on beş
Şuradan şuraya gidemiyoruz.
tamam.
Allah'ını severseniz.
Bak senin az, senin alım gücünü arttırması lazım.
Tam arttıracak, arttıracak.
Birinci şart. Yani on beş milyar sana verse enflasyon yüzde yüz olursa
Arttıracak kardeşim, arttırıyor, arttırıyor, arttıracak.
e arttıracaksa bunu kesin yapacaksa Allah ondan razı olsun deriz.
Arttıracak. Oyumu çok gönül rahatlığıyla Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
İnşallah. Abi kolay gelsin.
Siz abi kimi destekliyorsunuz?
Abi ben AK Parti destekliyorum. Erdoğan'ı destekliyorum.
Ee, neden AK Parti?
Niye biliyor musun abi? Çünkü karşı tarafta güçlü muhalefet yok. Ya ya H D P ile ittifak yapıyor ya saçma sapan şeyler. Özgür Özel ne dedi? E, traktör bedava dedi. Niye vermedi o zaman? Şimdi mi emekliye aklına geldi? Şimdi mi çiftçi aklına geldi? Erdoğan kötü niyetli olduğu için Erdoğan'a veriyor insanlar aslında. Karşı tarafta düzgün bir insan yok.
Tamam bir şey sorabilir miyim kardeşime? Hüdapar için ne diyorsun?
Savunuyorum da.
Hüdapar'ı savunuyorsun. Savunuyorsun. Gerçekten mi savunuyorsun?
Ya H D P'ye göre daha iyi.
H D P. Ben H D P'liyim. Bak ben senin karşında duruyorum. otuz altı yaşındayım.
Aslında hepimiz kardeşiz biliyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Yok ben başka bir yere geleceğim. Sana H D P'li olarak ne zararım oldu? Ben söyler.
Yok, hiçbir zarar yok.
Peki o zaman neden bu H D P düşmanlığı? Hüdapar'lığı savunuyorsun ama H D P'ye gelince çifte standart uyguluyorsun. Nasıl oluyor?
Teröre mesafe koymuyor.
Peki Hizbullah? Bir dakika abi oraya geleceğiz. Peki Hizbullah?
Ulan öyle terör şehit olayı yok ki.
Yok mu?
Yok.
Gaffar Okan?
Onu şey Gladio yaptı.
Gladio mu? Hangi Gladio abi?
Derin, derin devlet yaptı abi.
Ben Diyarbakırlıyım abi.
Hizbullah yapmadı.
Gaffar Okan'ı öldürdükleri yere gittim.
Abi onu derin...
Çapraz ateşle öldürdüler.
Tamam onu Gladio yaptı.
Peki neden yaptı? Gaffar Okan'ın sana...
Domuzbazları mı savunuyorsun?
Bir dakika abi bir dakika. Gaffar, Gaffar ya abla bir dakika.
Domuzbazı Gonca Kuriş'i kim katletti?
Gaffar Okan'ı kim katletti?
Ben bak şimdi insanları bu şekilde ayrıştıra bak. Sen dersin
Gaffar Okan'ın polisleri kim katletti?
abla bir saniye biz arşıl konuşuyoruz.
Ha.
Sen dersen ki H D P'liler teröristtir dersen tamam mı? Bu diyorsunuz.
Terörist değil. Yok.
Şimdi abi bunu doğrusunu söylemek lazım.
Yok vallahi demiyorum.
Herkes bunu diyor. Şimdi sokakta geziyoruz, esnafız, insanlar içine gidiyoruz. Dersiniz ki H D P'liler teröristtir. H D P altı milyon oy aldı. iki ile çarparsa on iki yapar. on iki milyon, on iki milyon insan terörist mi oluyor?
Onu teröristten yanlış yanlış. Yok yanlış o. Onu ben
Teröre bulaşan kim var kardeşim? Ahmet mi, Mehmet mi?
Aynen öyle.
Ya şey, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun. Tut kolundan at cezaevine. Hüdapar. Diyor ki ben Hizbullah değilim. O, geçmişi araştıralım o zaman.
Var o bayraktan rahatsız oldum diyor şey her.
Ya onları boş ver, onları geçtim. İnsanları öldürdüler açık açık. Ya en basiti Gaffar Okan'ı öldürdüklerinde Gaffar Okan onlara operasyon çekti.
Ya onda bir sürü şey var ya.
Araştır abi internetten.
Ya.
Çekti Gaffar Okan'ı çapraz ateş öldürdüler.
Kardeş, Türk de kardeş.
Ya kardeşiz, o ayrı bir şey.
Bunu düşman yapan kim biliyor musun? Bunu Erdoğan da zamanında hata yaptı.
Erdoğan hata yaptı, doğru yaptı.
Hata yaptı, yaptı.
Ben Erdoğan'ın çözüm sürecini destekledim.
Aynen ama sonra ya.
iki bin sekizde e, bizim belediye başkanı ismi neydi, vefat etti ya, Kadir Topbaş. Belediye başkanı olurken destekledim. Bugün ben C H P'yi destekliyorum. Arkadaşım, en yakın arkadaşım bana diyor ki ya sen teröristsin. Böyle bir şey olabilir mi?
Ona karşıyım ben.
Bak kardeşlik başka bir şey. Fikir, düşünce farklı bir şeydir. Kardeşim ben değişimden yanayım. Erdoğan'ı yirmi sene denedik. Diyarbakır'a yol yaptı. Allah razı olsun.
Yol yaptı da.
Diyarbakır'a, Diyarbakır'a alt geçit yaptı. Allah razı olsun. Diyarbakır'a ama bir tane sanayi götürmedi. Allah razı olsun.
Ben şu an ben Erdoğan'a oy verdim, kararsızım şu an.
Duydun mu?
Ben de Kılıçdaroğlu'na oy vermek istiyorum ama bir sürü pis işler dönüyor.
Abi bak ben sana
Ne dönüyor mesela abi?
Diyarbakır'a
Abi öbürü diyor traktör bedava diyor, vermiyor. Etrafındakiler yok diyor. Kur'an kursuna giden çocuklar çağ dışı diyor mesela.
abi öyle bir şey yok.
Ondan işte. Yoksa ben de vermek istemiyorum.
Abi bak her her partide
Vallahi.
Var mı kaydı kuydu bunun abi?
He? Var.
Nerede abi?
C H P Özgür Özel e, mecliste basın açıklaması diyor ki Kur'an kursu öğrenen çağ dışı diyor mesela.
abi Özgür Özel'in öyle bir konuşması yok be.
İnsan vallahi var. YouTube'a aç, var, çağ dışı çıkar.
Tamam şimdi bak şu her partide Erdo Erdoğan'ın partisinde de yani AK Parti'de de içki içen yok mu?
Yani.
Gece alemine giden yok mu?
Var var neler var. Ya var.
Ateist yok mu?
En son çıkan itiraflar var.
Hristiyan yok mu? Çok affedersin L G B T'li yok mu?
bir milyar dolar indir diyor. bir milyar dolar indir diyor.
L G B T'li var mı?
Var.
Heh. Bu toplumda her türlü insan var. Her türlü insanı önemli olan bir arada yönetebilmektir. Ahmet'i, Mehmet'i bir araya getirip o insanlara refah düzeyini yükseltip o insanların geleceğini kurmaktır.
İş adamları zengin oldu.
Benim bir tane benim çocuğum var, okula gidiyor. Efendim? elli, elli kişilik sınıfa gidiyor. elli kişi. Hocaya soruyorum, hocam diyorum nasıl olacak bu sistem? Ya diyor ben kırk dakika ders veriyorum elli tane öğrenciye. Ya da bir dakika bile öğrenci başına düşmüyor. Peki ben sana bir şey soracağım. Kaç bin tane öğretmen dışarıda var?
Ha var, elli bin altmış binden çok var.
Peki neden? Bak neden? O binanın yanına bir bina daha yapıp on tane öğretmen daha Ekleyip elli kişilik sınıfı yirmi beşe düşürmüyor? Ya da otuza düşürsün, ona da razıyız. Neden düşürmüyor? Neden bizim sistemimiz bozuk? Neden ben düşünüyorum ki ya ben bu çocuğu nasıl okutacağım? Bana bunun cevabını ver abi. Bak bu bu Erdoğan Kılıçdaroğlu sorunu değil.
Var, doğru.
Bu ne biliyor musun? Hepimizin sorunu. Tamam mı? Sistem sorunu.
Ama bizim cebimiz cebimizde oluyor.
Sistem problemi var. Yani ben C H P'liyim. Sen AK Partilisin, öbürü M H P'li, öbürü H D P'li. Senin komşunda H D P'li var mı?
Eşim benim H D P'li.
Başın sıkıştığında gidip başın sıkıştığında gidip kapısını çalıyor musun?
Eşim H D P'li yani.
O zaman meydana indiğinde neden, neden yani ben bunu merak ediyorum. Ya bu terörist, ya bu bilmem ne, ya bu dinsiz, ya bu imansız, yok bilmem ne. Kardeşim sen benim imanımı, içimdeki imanın ne olduğunu biliyor musun?
Yani işte bak ya, herkes Allah'la kendi arasında.
He? Biliyor musun abi? Bilmiyorsun. O yüzden insanları bu şekilde ayrıştırarak